Merhaba Hayat'tan herkese selamlar. Bugün embriyoloji laboratuvarındasınız. Ee, sizinle birlikte embriyoloji laboratuvarında yaptığımız işlemleri gözden geçireceğiz. Ben embriyolog Sevil Ünal. Ee, uzun yıllardır bu mesleği gerçekleştiriyorum. Ee, gayet de başarılı sonuçlarımız e, var. Hastalarımızı birlikte mutlu ediyoruz doktorlarımızla. Bugün yaptığımız işlemlerin kısa kısa özet olarak bilgilerini aktaracağım sizlere. Hayatın başladığı yer diyebiliriz embriyoloji laboratuvarı için. Oldukça önemli. Çocuk sahibi olmak isteyen çiftlerimiz bize başvurduğu an itibariyle hem erkek hem de kadının değerlendirmesi yapıldıktan sonra, gerekli tetkikler, tahliller yapıldıktan ve sorun tespit edildikten sonra ona uygun tedavilerle artık yumurta geliştirme ve sperm elde etme aşamalarına geçmiş oluyoruz. Bu aşamaların en önemlisi yumurta geliştirme aşaması. Hormonal preparatlar kullanılarak geliştirilen yumurtalar, yumurta toplama dediğimiz işlemlerle ameliyathane ortamında ve steril alanda ultrason eşliğinde toplanırlar. Aslında ağrısız bir işlemdir ve hafif bir sedasyon anestezi altında işlem yapılır. Yumurta elde etme aşamasında en önemli görev yine embriyoloğa düşmekte. Embriyoloji laboratuvarında elde ettiğimiz yumurtaların geliştirilmesi ve daha sonra embriyo aşamasına geçmesinin yolu vardır. Bunun için mutlaka eşinden sperm elde ederek mikroenjeksiyon dediğimiz yöntemle döllenme aşamasını başlatmış oluruz. Mikroenjeksiyon aşaması embriyoloji laboratuvarının en önemli ve en can alıcı işlemlerindendir. Bir yumurtayla bir spermin birbiriyle tekrar döllendirilmesi işlemine mikroenjeksiyon diyebiliriz. Bu aşamadan sonra asıl embriyonun döllenmesi ve sonraki günlerde de embriyo gelişimi başlar. Her gün embriyo kontrolleri her sabah yapıldıktan sonra hastalarımızı arayarak durumları hakkında bilgilendirmeler yapıyoruz. Onlarla birlikte bu heyecanı bizler de paylaşıyoruz. Gelişen her bir embriyo hasta için bir bebek anlamını taşır ve gerçekten de bizim için o kadar kıymetlidir. Hastalarımızla birlikte gelişen embriyolarının bilgilerini paylaşmak hepimizin yüzünü güldüren bir işlemdir. Spermle ilgili işlemler semen analiziyle başlar. Semen analizi aslında bize sperm sayısının, hareketliliğinin ve sperm morfolojik yapısının, yani şekil yapısının nasıl olduğuna dair bulgular verir. Bu bulgulara dayanarak da biz bundan sonraki aşamalarda tüp bebek sahibi olmak isteyen çiftimize nasıl yardımcı olabiliriz? Hangi aşamalarda nasıl bir destek sağlayabiliriz? Bunun planlamasını ve programını gerçekleştiririz. Genel olarak sperm sayısı az olan çiftlerde mikroenjeksiyon yöntemi başarılı sonuçlar elde etmemizi sağlayan bir yöntemdir. Fakat nadir de olsa sperm sayısı yeterli olmayan hastalarda TESA veya TESE dediğimiz cerrahi yöntemlerle ve bir ürolog eşliğinde sperm elde etme yöntemlerine başvurmamız gerekmektedir. Bunlar da gayet başarılı sonuç edebildiğimiz yöntemler. Yumurta elde etmek için ise ultrason eşliğinde hafif bir anesteziyle toplanır. Bu yumurtaların elde edilmesi esnasında embriyoloğa büyük görev düşmektedir. Yumurta toplama işleminde elde edilen sayı sekiz on folikül olduğu takdirde bizim için başarılı sonuçlar elde etmek daha kolaylaşır. O yüzden kadının over rezervi, kadının yaşı bizim için önemli parametrelerdir. Elde ettiğimiz yumurtaların uygun kültür koşullarında geliştirilmesi ise bir embriyoloğun önemli görevlerinden birisidir. Laboratuvar ortamında inkübatör dediğimiz karbondioksit, ısı ve oksijen konsantrasyonu ayarlanmış olan cihazlarda yumurtaların gelişimi ve embriyo olarak da gel- gelişim aşamalarını her gün tek tek takip etmekteyiz. Embriyoloji laboratuvarında uygun koşullarda gelişen embriyoların günlük kalitelendirmesi ve kontrollerini takiben bizim için en önemli konu transfer edilecek embriyonun seçim aşaması. Gebelik potansiyeli en yüksek olan embriyoyu seçip anne rahimine transfer etmek yine embriyoloğun görevlerinden birisi. Embriyo transferi için üçüncü gün veya beşinci gün gelişim gösteren embriyoların içerisinden en iyi olan ve gebelik potansiyeli en yüksek olanı seçmek birinci görevimiz. Sağlıklı, kucağa alınabilen ve eve götürülebilen bir tane bebek bizim için en ideal olandır. Embriyo transferinden önce bazı çiftlerimiz için genetik inceleme yapmak gereken durumlar olabilir. Embriyolar üzerinde yapılan genetik inceleme işlemleriyle sağlıklı olan embriyonun seçilmesi ve anne rahimine sağlıklı olan embriyonun transferiyle yine sağlıklı bir çocuk elde etmelerine yardımcı olmakta embriyoloğun görevlerinden birisidir. Bir merkezi seçerken e, nelere dikkat etmeliyiz? Bunların içerisinde en önemli özellik ekip çalışmasının olması, güvenlik sistemlerinin olması, özellikle kol bantlı, çipli güvenlik sistemlerinin olması, hasta kayıtlarının otomasyonla mutlaka gözleniyor olması çok çok önemli. Hem hastalarımız için hem bizim için güvenlik arz eden sistemler bunlar. Tabii ki bakılabilecek en önemli unsur gebelik sonuçları. Canlı, sağlıklı ve kucağa aldıkları bir bebek çiftlerimizin yüzünü güldürdüğü gibi bizler için de başarımızı gösteren en önemli parametrelerden birisi.